Konak Meydanı'ndaki İzmir Saat Kulesi önünde toplanan AK Parti Gençlik Kolları üyesi yaklaşık yüz elli kişi ellerindeki dövizlerle Mısır'da beş yüz yirmi dokuz kişi için idam kararı verilmesini protesto etti. Meydana iki darağacı kuran gençlerden bazıları da üzerlerine kefeni simgeleyen beyaz çarşafları giydi. Rabia işareti yapan grup adına basın açıklamasını ise AK Parti İzmir İl Gençlik Kolları Başkanı Bilal Kırkpınar yaptı. Kırkpınar, Mısır'da darbe sonrasında yaşananlara dünyanın göz yumduğunu dile getirdi.
Hani beni bana götürecektin bebeğimizin yanına, iyi mi?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli cemaat, bu meyit hakkınızı helal ediniz. Helal olsun. Hakkınızı helal ediniz. Helal olsun. Hakkınızı helal ediniz. Helal olsun. Allah ve Resulü hepinizden razı olsun.
Amin.